Çukur yeni bölümünde neler olacak? Ninja resmen yaptığı planlar ve hamleler ile büyük bir etki oluşturdu dizi üzerinde. Şimdi size efsane bir detay vereceğim Ninja hakkında. Ve birçoğunuz eminim çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Canavar gibi dövüşen Ninja, o maskenin altındaki yüz Uğur Yıldıran aksiyon yönetmenimiz bu kavga sahnesi için bizzat Ninja karakterine büründü. Doğru ve efsane bile oldu. Yamaç da gel buraya aslan parçası diyerek mesaj da verdi gibi oldu. Sevgili dostlar, Kemal dönecek mi diye sakın sormayın lütfen. Rica ediyorum arkadaşlar. Ninja senaryosunda bitmediğini önümüzdeki bölümde de göreceğimizi söyleyelim. Belki Çağatay ölene kadar da devam edecektir. Sevgili İmparator Cengiz Erdenet'e güle güle diyoruz. Kulkan Erdenet'in Cengiz'i Yamaç'a vermesiyle birlikte büyük bir mesaj verildi. Yamaç Kulkan'ı öldürmeyecek. Ama Cumali ve Akın'ı bilemeyiz. Çağatay'ın ölümü de Cengiz'den hemen sonra olacaktır arkadaşlar. Selim Koçovalı'nın kanı da yerde kalmayacaktır. Efsun'un Koçovalı'ların evine gelmesiyle, daha doğrusu Karaca'nın eve gelen kişinin Efsun olduğunu öğrendikten sonra aile içi savaşlarında hazır olun. Çünkü Sultana Efsun'un aslında kim olduğunu öğrendiği vakit işler çok kızışacaktır. Hepsinden bahsetmişken sevgili arkadaşlar, Vartolu abimiz döndükten hemen sonra Efsun'la Vartolu bir tanışma sahnesi olacağını da sizlere söyleyelim. Cumali amca senaryosu Erdenetlerin bitişinden hemen sonra başlayacaktır. Bu yüzden arkadaşlar sizlere kötü bir haberim var. Koçovalı'nın Erdenetlerden sonraki düşmanı amcaları Cumali Koçovalı olacaktır. Bunun sebebi ise Nedim'in gidip Kulkan'la konuşmasından anlayabiliriz arkadaşlar. Bu videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve Çukur dizisi hakkında en doğru analizlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.